Orada ikinci bir lollipop var. İkisini de hemen alacağım. Hoşuna gittiğini görüyorum. Hem de nasıl? İşte çok güzeldi. Ama şekerler bitti. O zaman ben açayım. Mavi tuvaletim olduğunu biliyordum. Neden her şeyi temizledin Mary? Neden yaptın onu? Orada patlayan şeker vardı. Of ya, boş şimdi. Problem değil. Şimdi bu sorunu çözeceğim. Ya da intikamımı alacağım. Şimdi sen davranışlarını düşün Mary. Ben de senin lollipopunu yiyeceğim. Bu gerçekten çok lezzetli. Durmak imkansız.